Geçmiyor acı, dinmiyor gözlerimin yaşı. Anne, yol gösterenim yok, tüm yollar kapalı. Yol gösteren ellerini kara toprak aldı. Artık öpecek bir el buralarda kalmadı. Evladım deyip de kapıda karşılamanı, karnın açtır deyip de karnımı doyurmanı. Söyle bunları nasıl unutayım ben anne. Şimdi oğlun muhtaç kaldı bir kuru ekmeğe. Hani görürdün beni elimde sigarayla, gözlerin dolardı başlardın sen ağlamaya. Evladım derdin inan ki gönlüm paramparça. Yazık ciğerlerine, bırak içme sigara. Okşardın ya başımı, silerdin gözyaşımı. Canım oğlum deyip öperdin yanaklarımı. Öyle özledim ki dizlerinde uyumayı, kucağına alıp yatağıma yatırmanı. Oğlun şimdi sana hasret doyamadı asla. Çöllerin suya hasret kaldığı gibi ana. Uyumam gittiğin günden beri sonsuzluğa. Unutamam ki seni, inan küstüm hayata. Şimdi sen yoksun ya, harbiden çok korkuyorum. Dizlerim titriyor, ayakta duramıyorum. Sarılıp öpecek kimseyi bulamıyorum. Gittiğin günden beri inan ki üşüyorum. Karşımızda yok artık sen gibi bir güzellik. Veda ettiğin günden beri hayattan bezdik. Gördüğümüz manzara hep aynı, hep sensizlik. Ve gözlerini yumduğun geceki sessizlik. Bak şimdi veriliyor anne selam camide. Hiçbir hekim bulamaz derman böyle bir derde. Duyunca ben ismini indi gözüme perde. Beni de götür gittiğin o karanlık yere.